Bütün sureler besmele ile başlıyor. Berae suresi hariç. Onun başında niye besmele yok? Onu yeri geldiğinde anlatacağım. <clears throat> Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Adıyla denmiş de Arap gramerindeki ifadesiyle müteallakı gösterilmemiş. Allah'ın adıyla ne? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla okuyorum, yapıyorum, yiyorum, içiyorum. Hayır. Öyle bir ifade kalıbı ki hepsini ihtiva ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ne demek müteallakı? Bu çayı içiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Alak suresini okumaya başlıyorum. Yani Allah'ın adıyla yapacağım, yapıyorum. Ba edatı kullanılmıştır. Hurufu cardan bir tanesidir. Ba edatı Arap gramerindeki ifadesiyle ilsak için kullanılır. Yapışma. Allah'a sarılarak başlıyorum. Sebebiyet için kullanılır. Hangi işe teşebbüs ediyorsanız, bu bir bilinç, öyle bir bilinç hali ki bir nevi kendi küçük piri, e, fiş, priz soktuğumuz yer. Heh, o küçük fişimizi ana trafodan enerji almak üzere prize sokuyoruz adeta. Besmele'yi çekerken. Şuur bu. Bu lafzı telaffuz etmek değil. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi dincilerde yaptığı gibi. Ne yapıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm diye başlıyor. O villalar nasıl oldu? Oradaki sit alanı nasıl kaldırıldı? otuz milyon euro nasıl şuraya buraya tevzi edilecek filan. Esselamu aleykümle başlıyor. Esselamu aleykümle bitiyor. Arada inşallah, maşallah, bismillah falan o da bol bol kullanılıyor. Ne oldu bu şimdi? Bunlar lanetten başka ne getirebilir? He? Esselamu aleyküm. İnşallah, maşallah abdestin var mı? Ben abdestliyim. Namaz vakti yaklaştı. Hazır mısın? Falan. Hep bu. Hep bu. Beş dakika konuşuyor. yirmi defa inşallah, maşallah. otuz defa bismillah. Dört defa esselamu aleyküm. Abdest, namaz. Ha, bu neyi gösteriyor? Bu adam büyük pislikler sergileyecek ve onları kapatmak için Allah ile aldatmanın bütün araçlarını kullanacak. Böyle alçak demektir bu. Sonra da Maun suresi niye bazı namaz kılanları lanetliyor diye soracaksın. Allah sana mı soracak? Ha seni lanetlemeyecek de kimi lanetleyecek?